Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Roblox oynayacağız. Değil de. Roblox oynayacağız. Biraz şöyle alayım. Ha? Evet, giremedik ya. Şöyle hadi be. Tamam. Bugün karakterimi değiştireceğim. Noob olmayacağım artık ya. Girdim. Basalım. Evet, şuna basalım. Seçeneğim. Artık karakterim bu. Evet, artık karakterim değişti. Karakterim çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte buna giriyoruz. Evet, tatlı kayma oyun. Bugün uçacağız. Girdim. on kere evet ölüyormuşuz. on kere yüz kere ölüyormuş. Ay arkadaşlar, çok kötü bir haberim var. Şunu şuraya almam gerek. Ay kör oldum. Gidelim şuraya. Allah. Ay. Çok kazanıyorum ya. Tahtayla kayıyoruz. Ben bir kere bu oyunu oynadığım için şu kenarı aldım. <coughs> Oh. Aa, bir de gitti bile. Ay. Uçuyoruz. Yeah. Az zıplama tuşum yokmuş. Dönelim. Na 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 na. Döndüm. Ee, biz kaldı burada. Aa, başım döndü. doksan iki lira ne ya? Burada roketler var. Evet, bu başka oyunun şeyi. İstemiyorum ben buraya girmek. Şunu alırken ben ışınlanmıştım bir yere, evet. Aldım. beş zengin oldum. Evet, buradan girmeyeyim. Nereden bir şey alıyoruz diyecektim. Bu kaç liraymış? Oha. Daha bunu alırım ama istemem. Evet, turbo beş yüz lira. Şu kaç? Oo. Arkadaşlar oha. Ben turbo alacağım. Evet, on K'mız kaldı. on K ile lan bu ne ki?
Ben on K ile kapı diyor. Bundan var, bunu da alıyor. Evet, artık kapıyla gidiyoruz. Turbomuz da var. Ne ki? Kaç liraymış? beş bin. Kapı. Evet. Artık kapıyla kayacağım ve turbo var. Turboyu nasıl basacağım? Aa, turbo basıcı gelmiş. Ama şu an basmayacağım. Aa, o ne? Aa, döneceğim. Ay, dönemedim. Döndüm Emrani gibi. Aa, düzeldim. Döndüm Emrani gibi yaptım, düzeldim. Oh ya, şöyle gitse daha iyi olur be. Öyle lan. Aa, ooo, uçuyorum. Turboya basmamıza zaman geldi mi arkadaşlar? Aa, gelmemiş. Şu an turbo gitmiyor. Oha. Ben geri gidiyorum. Ray geliyor. Bu sefer birazcık turboya basacağım. Evet, bastım, şuraya kadar gelebildim. Arkadaşlar. Aa, uçuyoruz. Yes. <coughs> Arkadaşlar gidiyoruz. Ya Allah. Ben turbomu harcamayacağım. Herkes harcıyor. Ama ben harcamayacağım. Ben biliyorum ne olacağını çünkü. Ben çok ilerleye gidince bir yerde takılınca turboma basacağım. Allah. Şöyle yetmiş yedi turbo var. Birazcık denemiş olduk ya. Ha bak. Şöyle döneyim. Oh. Bakın dönünce geliyor zaten dümdüz. Şu tarafa dönsem geri geri gidecek. Yok, gitmiyor. Döneyim önüme. Ah. Hayır. Turbom gitti. Artık turbo yakamıyorum. Turbo yakamıyorum. Hayır. Ben şuna git. Hayır, gidemedim. Ben nereye geldim? Aa, dur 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 dur. Hayır, ağacı değil, ağacı değil. Hayır, dur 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 dur. Hayır, hayır. Hayır. Hayır, burada kalmayacağım. E, dön dön dön. Dön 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 Döndü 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 döndü. Hadi diyoruz. Oy çok güzel gittik. Dönmüyorum, hayır, dön dön. Oh kaldık ya. Oha çok para geldi. Evet be. beş bile Allah az kalsın gidiyordum ha. Şu, şu, onu demiyordum ha. Şu iki bin. Şuydu değil mi? Evet. Şunu alıyorum artık. Artık o bizi koruyacak. Sonra iki bin biriktireceğim ve yeni kaykayımızı alacağım. Yeni kaykay değil de. Ben turbo bu sefer basayım. Allah basmayacağım şimdi. Ya da bas gitsin. Aa! Tamam turbomuz bitti. Gitsin ne olacak? Aa uç. Aa turbo gitti. Yoksa turbo giderdi. Biz ne yapacaktık? Turbo yakamayacaktık. Hem de yüzde yüzdü. Artık sıfırda sıfır oldu. Yüzde sıfır oldu yani. Ben şu deliğe gireceğim. Hayır deliğe. Hayır giremedik. Eee, neden? Dön lan şu tarafa. Aa, yamulduk ya. Oh oh. Ya buraya kadar da böyle olmaz. Aa düşüyordum. Aa burası neresi kız? Ha? Arkadaşlar oyun beni çok değişik bir olala. Ay ay ay. Arkadaşlar. <coughs> Aa ben resetimi çekiyorum ya. Arkadaşlar çok ulan. Ee, ben reset çektim hiçbir şey olmadı. Kaldım. Aa. Oyuna nasıl baş... Ha, başla bu tuş. Heh, başladık. Sonra geri gideriz. Bastı. Bitti. Evet dönüyorum ay. Ay gidiyorum. Ay gidiyorum. Ah. Ah çenem çarptı. Ah her yerim çarpıyor. Çenemler çarpıyor. <coughs> Çenemler çarpıyor. İnşallah turbo gitmez de turbo çok güzel. Aa başım dönüyor.
Ben de kapıyla kayıyorum. Selamun aleyküm. Lan ben boşa gidiyordum sandım az kalsın. Aa ne oldu be? Aa gidiyorum. Aa kaldık burada. Ya turbo olsaydı keşke. Hızlamadık. Evet, şu kadar harcık bir şey verdi. Ya bu sefer buraya geldik. Gel şuraya. Açılmadı Robux. Mapıs. Mapıs diyor. Yere, yere, yere gitmek istemiyorum. Bu ne ya? Böyle mi diyorlar? Arkadaşlar diyor Allah Allah. Aa bu ne? Yok. Buralar değişti daha. <coughs> Bu ne ya? Ben giderken bakayım. Aa! Göndermedim ya. Aa, tırman. Tamam biraz. Tırman. Gördünüz mü arkadaşlar, turbomdan fışladı her şey gitti ama turbom. Hayır gel hadi hadi değmedik ya. Şuraya gideyim o zaman. Aa, döndüm Mevlana gibi. Hayır oraya gitme. Hayır orada delik var. Hayır oraya git. Evet oraya git. Lan ben dönüyor. Aa başım dönüyor. Yok öldüm. iki yüz verse yeter. Bir o e, tam üç yüz verdi. üç yüz verse yetermiş. Allah ben nereye girdim? Ya beş milyon. Ölüyorum. Şu kaç lira? Şu kaç lira? Ama o kadar çok değilmiş. Bir de şu kadar. Bir şey soracağım. Şu kaç lira? Şu kaç? En pahalısı bu. Sepet kaç lira? Bunu demiyorum, buz demiyorum. Sepet tamam. E bu. Eee, çok pahalı değil. O yeşil mavi de varmış. Oha buzu, buzu istiyor. Lan orada buz yok.
Bir pa biriktirdim, bir pa, pa, bir pa, bir pa. Bin pa biriktirdim, bin pa. Ben bin pa biriktirdim, bin pa. Bin pa biriktirdim, bin pa. Arkadaşlar sizi unutmadım ha. Bilmiyor ya. Hadi. Arkadaşlar başka oyuna girelim be. Hadi bakalım. Çık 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 çıktım. Arkadaşlar Roblox'a gitmeyelim ya. Yaşadım. Hayır, Roblox'a gitmeyelim. Çıkalım. Çaldır çaldır çaldır. Basamıyoruz ya. Şöyle. Daha bastım çıktım. Evet arkadaşlar geldim şimdi oyunlara. Şunu sahibi, şunu da sahibi. Başka hepsi oyun. Arkadaşlar çünkü o meydan olan şey video çekiyorum. Evet arkadaşlar crafting'e gireceğim. Crafting. Crafting. T. K. T. K. T. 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 Think. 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 Crafting. T.